Kıymetli gençler hoş geldiniz. Kazanım bakış testleri üçgende açı test 2 ile soruyu çözmeye, kitabı çözmeye devam ediyoruz. Birinci soruyla başlıyorum. Bir adet ikizkenar üçgen var. Taban açı ölçüleri 80 derece. C noktası BB üssünün elemanı olacak şekilde iki tanesini üst üste çakıştırıyor. ABC üçgenin A köşesi ile B köşesi çakışacak şekilde BC boyunca yapıştırılıyormuş. Şekil 2 elde ediliyor ve bana bir takım açıları sormuş. Bakın şimdi tepe açısının ölçüsü 20 derece. Orası zaten çok net. Şuraya bir 20 derece yapıştırıyorum. O zaman haliyle şu açının ölçüsü de 20 olacak. Haliyle şuradaki zenci açının ölçüsü de 20 olacak. Taban açısı 80'di. O zaman kaldı buraya 60. Şimdi çok güzel bir şey elde ettim. O da şu. Bakınız şu AB kenar uzunluğu, BC üssü kenar uzunluğu eş ikizkenar üçgen oldukları için birbirine eşit. O zaman oluşturduğum üçgen eşkenar üçgen kim o? ABC üssü. Yani şu uzunluk da aynı ve şu açının ölçüsüne de 60 diyorum. BC üssü A açısını sormuştu. Yani onu bulduk 60 diye. Şimdi diğer sorulan açı nerede? İşte burada. Bunu bulmam lazım. Onu nasıl ifade edeceğim? Şimdi üçgen ikizkenardı. Dolayısıyla BB üssü de az önce yazdığım uzunluklardan birine eşit olacak. O zaman şu üçgende, şu içini boyadığım üçgende bir ikizkenarlık görmüş olmam lazım. Sonra ne diyorum? Tepe açısının ölçüsü 80 derece olan bir ikizkenar üçgenim var. O zaman şu açıyı 50, diğer taban açısına da 50 kalacak. B üssüdeki açının ölçüsü toplam 80 olduğuna göre buraya da 30 derece yazmam lazım. O zaman bu ikisinin toplamı kaçtır diyorsa cevabım 90 diyorum. Birinci soruyu paketlemiş oluyorum. Geldim 2'ye. Gene bir ikizkenar üçgen sorusu. BE BC'ye eşit. Yani şu kenarla şu kenar birbirine eşit. O zaman taban açısı x artı 16. Taban açısı şurası da x artı 16. Başka bir eşitlik nerede var? AD AC'ye eşit. Yani şu AD şuraya eşitse AC'ye. O zaman burada da bir ikizkenarlık var. Buradaki taban açı ölçüsü x artı 32. O zaman şu taban açısının ölçüsü de x artı 32 olmalıdır. Çok güzel. Bu içerideki küçük üçgenin bütün iç açı ölçülerini yazmış bulundum. O zaman üçünün toplamına 180 diyeceğim. Bakınız x, x, x yani 3x var. Bir de 16 ve 32 var. O zaman ne yapacağım? Onları da toplayacak olursam 3x artı 48'in 180 olması lazım. Bu eşitliği 3'e bölüyorum. X artı 16 eşittir 60 diyorum. 16'yı da öbür tarafa atınca x açısının ölçüsünü 44 derece bulmuş oluyoruz. Malatya çıktı. Edirne şıkkında Malatya'ya selam olsun. ABC bir üçgenmiş. Gene eşitlikler var. Mavi açılar birbirine eşit. Buradaki ince açılar da birbirine eşit. BAC'nin ölçüsü 64 ise AEB nedir? Çok tatlı bir soru bu. Şimdi bakınız özdeş açılara aynı isimleri veriyorum. AA, şuraya da BB diyorum. Şimdi şunu görmemiz lazım burada.
Bakın şu üçgende sıklıkla kullandığım iki iç açı ölçüsü toplamı bir dış açıya eşittir'i kullanacağım. Yani şu açının ölçüsüne diyeceğim ki sen A artı B ölçüsüne sahipsin. O zaman dikkat ettiysen şu açının ölçüsü de toplamda A artı B. O zaman bir ikizkenar üçgen yakaladık mı? Evet. Kim o? ABE üçgeni. Yani şuradaki AB kenar uzunluğu. Evet. Nereye eşit? AE kenar uzunluğuna. Güzel. Benden istenen de zaten taban açısı. Tepe açısını 64 vermiş. O zaman 180'den 64 çıkarıyorum. Kalıyor 116. Bu 116'yı da 2'ye bölecek olursam her bir taban açısının ölçüsünü bulacağım ki o da 58 oluyor. Yani E şıkkını bulmuş olduk ve bunu da 3. soruyu da bitirmiş oldum. Evet, ABC bir üçgen, ikizkenarlık var. 2 adet ikizkenarlık var. Mevcut verilere göre 50 ve 45 derece varmış. BED açısının ölçüsünü, yani bana diyor ki x'i bulur musun? Şimdi bu küçük üçgen, şu içini boyayacağım üçgen eğer ikizkenarsa o zaman taban açı ölçüleri birbirine eşit. Yani şuraya yazmam gereken açının ölçüsü gene x. Sonra gene 2 iç 1 dış yapıyorum. Nerede 2 iç 1 dış yapıyorum? Şu üçgende, BEC üçgeninde. Burada eğer 2 iç 1 dış yapacak olursak şunu yazmamız lazım. 45 ile x'in toplamı, şu 45 ile şu x'in toplamı bir dış açı. Yani E köşesindeki dış açıyı verecek 45 artı x. O zaman az önceki üçgen de ikizkenardı. Hangi üçgen o? Şu. O zaman bunun da taban açı ölçüleri birbirine eşit. Yani ne yazmam lazım? Şuradaki B açısının kalan kısmını da 45 artı x yazıyorum. O zaman bu üçgenin iç açı ölçülerini yazalım. Bir tane 50 var, iki tane 45 artı x var. Yani o da 90 artı 2x yapar ki bu toplam 180'miş. Burası 140, karşı tarafa atıyorum. 2x eşittir 40 kalıyor. Dolayısıyla x'e de 20 kalır. Yani cevabım B seçeneği olur. BED açısının ölçüsünü bulmuş oluruz. Evet, göz korkutan bir soru var. Dik üçgen verilmiş. Diklik var. Doğrusal olduğunu söylediği 4 nokta ve enteresan eşitlikler var. <clears throat> X açısı kaç derecedir diyor. Burada görmem gereken şey şu. Bakınız burada bir dik üçgen var. ABC üçgeni ve bu dik üçgenin hipotenüsüne bir kenarortay indirilmiş. O zaman diyeceğim ki abi burada muhteşem üçlü var. Yani bu AD uzunluğu da BD'ye, DC'ye ve diğer kenar uzunluklarına eşit. Sonra ne yapalım? Şu açının ölçüsünü 2A diyorum. Şu açının ölçüsüne de 2A demem gerekir. Neden? Çünkü şu üçgen ikizkenar. Sonra ne olacak? O zaman şuraya 4A demem gerekir. Benzer şekilde haliyle şuraya da 4A demem gerekecek.
Peki. Sonra ne yapacağız? Şimdi A'ya ulaşmam lazım. Çünkü X'e ulaşmak için önümde engel olan A var. A'ya nasıl ulaşacaksın? Şu üçgenin iç açılarına bakınız. Şimdi neden 2A dediğimi anlayacaksın. Üçgenin iç açıları toplamı 180. Tepe açısına 2A koyduysam her bir taban açısının ölçüsüne 90 eksi A diyeceğim. O zaman ister şurada 2 iç 1 dış yap. İster şurada şu 3 açının toplamını 180 yap. Biz gene 2 iç 1 dıştan gidelim. Yani şu üçgende şunu yazacağım. 2A ile 57'nin toplamı 90 eksi A'dır. <clears throat> O zaman buradan 3A'yı kaç buluyorum? 33. A'ya da ulaştım 11 diye. O zaman 4A dediğim 44. Haliyle burası gene 2 iç 1 dıştan 44 artı x. 2A dediğim açının ölçüsü de 22. O zaman ABC üçgeninin iç açılarının ölçülerini yazalım. 44 artı x ile 22'nin toplamı 90 olmalı. Çünkü tepe açısı 90. Yani x artı 66'ya 90 diyeceğim. O zaman x'i de buradan 24 bulur. Gene Balıkesir işaretlerim. Evet, gayet güzel bir soruyla karşı karşıyayım. Soru numarası 6. Aynı renge sahip açıların ölçüleri birbirine eşit. 76 derecelik enteresan bir açı var. Bana diyor ki BAC açısının ölçüsünü bulur musun? Yani şuradaki tepe açısının ölçüsü istenmiş. Şimdi şöyle bir yol izleyeceğim. Aynı renkteki açılara aynı harfi veriyorum. Şuna A diyorum, buna A diyorum. Bu turuncu gibi olana B diyorum, şuna B diyorum. Şimdi şu üçgenin iç açılarına bakınız. Ne var onun iç açılarında? A var, B var, 76 var. Bu toplam 180. Benzer şekilde ne yapacağız? Şunu, bakın şu üçgende de gene iç açılar toplamını yazıyorum. Şimdi bu üçgenin iç açılarından bir tanesi şuradaki A. Bir tanesi şu köşedeki B. O zaman diyorum ki üçüncü köşedeki açıyla 180'e tamamlayacaksam B köşesindeki açının da ölçüsünün toplamda 76 olması lazım. O zaman bu üçgenin nasıl bir üçgen olduğunu yakaladık. İkizkenar üçgen olduğunu. Şu açının ölçüsü komple 76 idi. O zaman soruyu bitirdik. Üçgen ikizkenarsa tepe açısının ölçüsü de artık bizim elimizde. Şuna da x dersem 76 artı 76 ve x toplamı 180 olacak. Yani 152 ile x'in toplamı 180. O zaman x'e de 28 derim. Gene Balıkesir işaretler geçelim. Evet, 7'de de güzel bir soru var. İkizkenarlık mevcut.
Ama ikizkenarlık çok güzel bir yerde değil. 71 ve 87'lik iki tane açım var. X'in ölçüsü nedir demiş. Şekli biraz büyüteceğim ve öncelikli olarak şunu yazacağım. Bakın şurada gene iki iç bir dış yapıyorum. O zaman şu E köşesinde bulunan açının ölçüsüne 87 artı x diyeceğim. Benzer işi şurada yapıyorum. Bakın şu üçgende, BFC üçgeninde gene iki iç bir dış yapıyorum. İç açılar x ve 71. O zaman bunların toplamı x artı 71 olacak. Onu da farklı bir renkle ifade edelim. Aha da şurası x artı 71. Şimdi bu üçgen ikizkenar mıydı? Evet. O zaman taban açı ölçüleri birbirine eşit mi? Evet. Yani şurası da mavi açıdan. Yani x artı 71. O zaman bu ikisinin toplamı, yani mavi ile siyahın toplamı 180 olmalı. X artı 71 mavi. 87 artı x siyah açıyla toplamı 180 ise buradan 2x artı 158 180, yani 2x'e kalır buradan 22 ve x'i 11 buluruz. Gene Balıkesir oldu. Evet, 4 tane ardışık aynı şıkkı bulduk. Güzel. Gene bir üçgenim var. ABC bir üçgen diyor. İç açıortay, iç açıortay demiş. Bakınız iç açıortaylar D noktasında kesişmiş. Üçgenin iç açıortayları bir noktada kesişiyordu. Bu bana iç teğet çember merkezini veriyordu. O zaman eğer BD ve DC iç açıortaysa yukarıdan indirdiğim, üçüncü köşeden buraya indirdiğim AD de iç açıortay olmalı. Yani şu açının da ölçüsü x. Buraya kadar tamamsak şunu yazacağım. Şöyle tatlı bir özelliğim vardı. İki tane iç açıortayın, yani şu BD ile DC'nin kesişimiyle oluşturduğum açının, yani 130'un ölçüsü şöyle bulunuyordu. 90 artı MA bölü 2. Yani 130 eşittir diyeceğim ki 90 artı 2x bölü 2. Yani bir başka deyişle 130 eşittir 90 artı x. Haliyle x kaç yapar? 40 yapar diyoruz. Evet, testin en güzel sorusuna geldik. Özdeş iki adet gönyeyi şekildeki gibi konumlandırmış. ABC noktaları doğrusal olmuş. Bu köşede dursun. Şimdi bakınız özdeşse bunlar. Şu açının ölçüsü x ise şu açının ölçüsü de x olmalı. Güzel. Pardon, x varmış gerçi. X demeyelim buraya.
Bu açının ölçüsü A ise şu da A olmalı. <clears throat> Sonra gönyeler özdeşse şunlar da birbirine eşit olmalı haliyle. Şimdi bir ikizkenarlık yakalayabilirsem işim çözülür. İkizkenarlığı nerede göreceksin? Şurada. Şimdi gönyenin bu kısa kenar uzunlukları birbirine eşitse haliyle uzun kenar uzunlukları da birbirine eşit olacak. Yani şu kenar ile şu kenar uzunluğu birbirine eşit. Mesela <clears throat> şuraya D noktası diyeceksem AD ile DC'nin birbirine eşit olduğunu söylüyorum. O zaman C açısının ölçüsüne A diyen adam şuraya da A diyecek. Bakınız bir ikizkenarlık daha yakaladım. AA dedim bu açıları. O zaman şurası da yani AB uzunluğu da BD uzunluğuna eşit. O zaman burası ne oldu artık? Abi muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlü varsa nasıl bir üçgen elde ettim? Şurada. Burası çok net olmadı. Şurada nasıl bir üçgen elde ettik? Eşkenar. O zaman bu üçgen eşkenarsa bir iç açısının ölçüsüne kaç derece diyeceğim? Yani x açısının ölçüsüne diyeceğim ki 60 derece. Geliyorum soru 10'a. Bu da gayet hoş bir soru. ABC'nin üçgen olduğunu, bir takım açıların birbirine eşit olduğunu vermiş. ABC açısının ölçüsü 102. Buna göre x kaç derecedir diyor. Şöyle yapalım. Bu açıyla şu açı özdeş. A'ya A diyorum. Bununla da bu özdeş. B'ye B diyorum. O zaman elimizde şöyle bir bilgi var. A artı B artı X eşittir 102. Güzel. Elimizde bir bilgi daha var. O da şu. 2A artı 2B artı X 180. Şu yukarıdakini 2 ile çarpıp taraf tarafa çıkarınca X açısına kavuşmuş olacağım. Nasıl olacak o? Yukarıdaki eşitliği 2 ile çarparsam 2A, 2B ve 2X toplamı 204. Altına 2A, 2B ve X toplamını yazıyorum. 180. Çıkarıyorum bunları taraf tarafa. 2A'lar 2B'ler birbirini götürüyor. Şöyle götürsün onlar. 2x'ten de x çıkarırsam x kalır. Ve 204'ten 180'i çıkarıyorum. X açısının ölçüsünü 24 buluyorum. Evet, problem yoktur zannımca. Geldim 11'e, yani testin son sorusuna. ABC bir üçgen, 90 derecelik açı var. Enteresan eşitlikler vermiş. AE'nin onlara eşit olması çok daha enteresan. Fakat buradaki güzellik şu. Bakınız eğer burada kenarortay, hipotenüs iki eş parçaya bölünmüşse kenarortayı çizecek olursak AD kenarortayını burada bir muhteşem üçlü elde edeceğiz. Şimdi 108 derecelik bir açım var. O zaman şuraya 72 yazacağım. İkizkenarlık var. Buraya da 72 yazacağım. Haliyle tepe açısına da kaç kalacak? 36. O zaman A açısının ölçüsü 90 ise 36'dan 90'dan 36'yı çıkarsam burası 54. Bu üçgen de ikizkenardı. Şu üçgen. Bu üçgen de ikizkenarsa o zaman taban açı ölçüleri birbirine eşit. Yani x'e gene 54 diyeceğim.
Yani x kaç derecedir? 54 deyip onu da noktaladım. Evet, kazanım bakış üçgende açı test 2'yi de bitirdik. Az sonra test 3'te görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.